Hazreti Muhammed der ki, babadan önce anneye hürmet. 3 kere sordular, anne dedi, sonra babaya hürmet. Atadan önce kapılardan geçme, yol ver. Çevir ayakkabısını, tut paltosunu, ol er. Şeytan onları kötü gösterir, vesvese verir. Rızayı kaybet diye seni öfkelendirir. Aslında aynada gördüğün sensin. Hoş bakarsan her şeye, inan ki çok güzelsin. İçimize üflemiş nurundan sen özelsin. Saygıyla bak aleme, bir meleksin. Uzun ve mutlu yaşamak istersen, sarıl sevdiklerine sıkıca, enerjisin sen. Sarıl annene, babana, eşine, evladına, yavrularını kucakla, torunlara sarılsana. Bir sofrada yemek ye 3 nesille, bak nasıl fark edeceksin huzur seninle. Öfkeden çık, cıvıl cıvıl hayat var, kimseyi üzmeden kucakla sar. Ağaçlara sarıl, gülleri çimleri okşa. Ayağını toprakta tut, göklere bak, dinç yaşa. Bunlar enerji yükseltir, güzel nefes alsana. Bu alem sana hizmetkar, gören gözle baksana. Sevdikçe güç doğacak, gökten rahmet yağacak. Allah sevgisiyle bak her yere, o zaman seversin, yapmazsın vesvese. Hak bundan böyle hareket ediyor de. Hoş gör, geniş tut kendini, kızma, tükenme. Kemale erenler böyle hayata bakarlar, gülümser, hak bundan böyle oynar diye çakarlar. Kainat bir bilmece, içe bak tercüman verir hece hece. Aklını gönlüne bağla, konuş Rabbinle ince ince. Sükût sermayen olursa bir zaman, o sermayeden dükkan açarsın ey can. Bilgeler konuşuyor artık gönülden, haber veriyor yerden göklerden, aydan, güneşten, yıldızlardan, bize anlatırlar semavattan. Hepimizin yıldızı var göklerde, yıldız tozundan geldik biz aleme. Yıldızın kaymadan özünün sahibini bul yaşa, Rabbim takvaya bakar değil göze kaşa. Her şeyi o yapar, gece gündüz başlar, herkes sahnesinde rolünü oynar. Her zerrede o var, yastık olur başına, yemek olur aşına, sandalye masa görünür, ah koltuk rahatça çökülür. Bize hizmet eder Hallakımız, o güç yüce sultanımız. Kullarını çok sever, temiz gel der hünkârımız.
Sırlamış kendini bizlerde tecelli ile görünür, ete kemiğe bürünür, Ayşe Fatma görünür. Ağaç, taş, bulut, yaş, dağ, deniz görünür, ekmek, aş her zerrede örünür. Kemale erenler daha ziyade görür bilir, şah damarından yakın nefesinden bilir. Konuşur sevgiyle, muhabbet eder, her an kapı açık, hasbuhal eyler. Gizli şeytanlarımız özgürleşmemizi istemez, sürekli başkasını suçlar, kendine değdirmez. Halbuki karşıda beğenmediğin huy sende mevcut, yok bende deme, çıkar bir gün bulur vücut. İkilik cehenneminden çıkan kemale erer, tevhid aynasından bakan insan hür gezer. La ilahe illallah birlik demek, hepimiz aynıyız. Biriz hepimiz biriz, yok birbirimizden farkımız. Birlik aynasıdır tevhid aynası, hepimizi aynı nurdan yarattı, aynı mayası. Karşıda gördüğün sensin, Rabbin sinyal veriyor. İşte gördün mü aynan seni gösteriyor. Onun için böbürlenme, kıskanç, inat, kötü deme. Sende var onlardan az veya çok, olma seme. Sen, ben, hepimizde aynı var, sınavdayız. Sivrilen taraflarımızı yok etmek için buradayız. Kabul et sevgiyle, yine sevgiyle ışığa gönderdim de. Tövbe et, çalış böyle çıkar içeriden 40 günde. Karma çöplüğünden çıkarak zamanı seç. Darmaya dön, yolunu bul, özünü seç. Zordur kendini suçlamak ama ne yaparsın? Haz aldığın noktaları böyle kaparsın. Kötü düşünürsen kabul et, gönder sevgiyle. Böyle sürekli ameliyat et huşu ile. Duyguları, hastalığı yolla gitsin. Böyle temizlenir, çalışı bitsin. Kadınlara rahim enerjisiyle şefkat vermiş. Sevgiyle ölüm pahasına canlar getirmiş. Her şey senden hayran olur insan. Nasıl işliyor bu alem, nizam, intizam. Her baktığın nesne başını döndürsün aşktan, şükürlerle dolsun yüreğin yüce haktan. Rahman enerjisiyle kuvvet, zengin fakir demez hak ismiyle kudret. Aşk bürüsün her yanını ilahi ceryandan, önce yok ol sonra var olursun bu alandan. İnsan çok aciz, ağlar, sızlar, ızdırap çeker. Ama Allah öyle bir kudret verir, kendini yener.
Seni kaldırır, yapabilirsin der, yüceliğini gösterir. Çünkü içine güç koymuş, onu çıkarman istenir. Otoriteyi bırak, ona hayranlığını, aşkını artır. Egona yenik düşme, yanlışlarını kaldır. Nefesinle çek haktan şifa nurunu, hu de, ver dertleri tekrar tekrar yap turunu. Böyle çıkar sıkıntılar, karmalar, İnan buna, iman et, hak seni sarmalar. Hata bende, kusur bende, kendini araştır. Söyleyeceğin söze de dikkat et, yine araştır. Çevir ağzında lafı, balyoz gibi indirme. Ferasetle konuş, yine de kimseyi incitme. Konuştuğun sözde kendini ele verirsin. Hak ehli anlar seni, sen bilirsin. Bazı insanlar kötü sözden beslenir, sever. Uzaklaşıver zira yolunu keser. Öyle hale gelirsin ki kötü sözler üzmez artık. Sözler hakkın değilse sahibine layık. Allah'ın sevdiğine yanlış bakma yakarlar. Canınla ödersin bedeli, böyle yaparlar. Tevhid aynasından bak ikiyi birle, yüce kudret var barış içindekiyle. En derin benliğinde gölge yanlarını gör neler var, atalarından gelen sana ait olmayanlar. Karşıdan gelen sözlerle kendini gör ve şifalandır. Tekrar tekrar kendini ara, 7 mertebeye kaldır. Manipülasyon yapar nefsin, yüceden destek al. Kendine sevgiyle yaklaş, busun de hemhal. Şifacılardan destek de kendinden destek diyerek öğren şifreleri temizlenmez gizlenerek. Haz noktalarına bak, ruhun seni sıkıştırıyor mu? Darmaya geç, bırak onu şimdi serin oluyor mu? İnsan kendini anlar, şeytana da teşekkür et. O aradaki farkı gösterdi, Allah'a şükret. Dibin dibini görünce yine ol teslimiyet. Aydınlayacağın yerdir orası, hadi gayret. Sıkıntılar verir, seni denemek istiyor. Hem günahı affeder, sen teslimsen yükseltiyor. Sıkıntılar, çileler ölmeden önce öldürür. Aşkla yananları sevgiyle yeniden doğdurur. Öldüğün yere bak bir de doğduğun. Fena fillah olduysa ne mutlu olgunluğun. 5. boyuta çıkıyor Ademlik nasip olsun. Yeniden doğmak hepimize kısmet olsun.
İçindeki kodları gördüysen kalk çalışma yap. Mızmızlanma, var işte bunlar, hadi yak. Kıskançlık mı var, sevgiyle kabul et, sevgiyle gönder. Ağrıyan yerin mi var, sağ elini koy, o yener. Rabbim türlü yolla bizi bize gösterir. Aşık eder kendine sevgili, hayranlık verir. Yanlışını doğrunu bulmak sevinç olur artık. Otorite kaybolur, muhabbete uyandık. Zor olan insan insana, ülkelere canınla çalışırsan, mübarek olsun bu gök kubbede bir iz bırakırsan. Kendinde yanlışları buldukça kalbin açılır. Otorite yıkmak kolay değil, ameliyat neşterle yarılır. Kalbin karanlıklarına şeytanla girilir. Zira o oralardan geçti iyi bilir. Manipülasyon var kendinle, şeytanınla yüzleş. 100 kere, 1000 kere yüzleş, ikiyi birle olur eş. İçeride bir hak var, bir de nefs. Kucakları kucaklaşırsa olur Müslüman. Biri daha var doğarken verilen hayvan. Hayvanı tut, nefsi bozmasın, Allah'la arana girmesin. Hayvanı terbiye et ki Allah'la nefsin düğün etsin. İşte bundan demiş büyükler, gir oyna, çık oyna. Allah'ın gelinisin artık, kemale erdin, çık yola.